Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün kripto piyasası hakkında konuşacağız. Çökmüş Terra Luna ekosisteminin orijinal kripto parası olan Terra Classic (LUNC), haftalarca süren düşüş eğilimleriyle karşı karşıya kaldıktan sonra hala kripto alanında bir çıkış yolu arıyor. Terra Classic topluluğu, token'ın bir miktar fayda sağlamasına yardımcı olacak önlemler alırken, yatırımcılar LUNC'un önümüzdeki günlerde nasıl performans göstereceğine dair fiyatını izliyor. Bu doğrultuda, makine öğrenimi algoritmaları kullanan bir kripto izleme platformu olan Price Predictions, gelecek için potansiyel LUNC fiyatını belirlemek için kullanılan araçlar arasında yer alıyor. Elde edilen tahminlere göre platform, 2 Mart'ta erişilen verilere Terra Classic'in 31 Mart'a kadar 0,000174 dolardan işlem göreceğini öngörüyor. Öngörü, LUNC'un önümüzdeki günlerde potansiyel olarak yükseliş ivmesini sürdüreceğini ve tahminlerin yayınlandığı sırada token fiyatından %2'nin üzerinde kazanç sağlayacağını gösteriyor. Başlangıçta araç LUNC'un 1 Mart'ta 0,000156 dolardan işlem göreceğini öngörmüştü. Tahmin, diğerlerinin yanı sıra hareketli ortalama MA, göreceli güç endeksi RSI, hareketli ortalama yakınsama sapması MACD ve Bollinger Bantları BB gibi göstergeler tarafından yönlendirilmekte. Şu anda, Terra Classic günlük %2'nin üzerinde kazanç kaydederek 0,000167 dolardan işlem görüyor. Yükseliş hareketi ve teknik analiz, varlığın geçen ayı düşüşle kapattığı düşünüldüğünde LUNC topluluğu için iyi bir haber. Yükseliş, fazla LUNC coinlerinin yakılmasıyla ilgili ağ girişimleriyle desteklendi. Binance LUNC yakma mekanizmasının işlevselliğini eski haline getirmeyi amaçlayan kritik bir yükseltme geçirdi. Yükseltmenin, genel Terra ekosisteminin genel istikrarını ve güvenliğini artırması bekleniyor. Artan LUNC doğrulayıcı sayısına ilişkin endişeler de dile getirilmişti. Tartışma, bazı doğrulayıcıların sıfır komisyonla staking hizmeti verdiği göz önünde bulundurularak ortaya çıkmıştı. Bu durumda, bazı kilit ağ oyuncuları bu yaklaşımın sıfır geliştirme anlamına geldiğini savunmuştu. Ağ yükseltmelerinin yanı sıra, Menkul Kıymetler Borsası Komisyonu (SEC) tarafından kurucu Do Kwon'a karşı açılan dava etrafındaki gelişmeler, muhtemelen tüm Terra ekosistem tokenlarının hareketlerini etkileyebilir. Sorumluluk reddi, bu yazıda yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi içermez. Yatırımcılar, kripto para birimlerinin yüksek volatiliteye sahip olmaları dolayısıyla risk taşıdıklarını bilmeli ve işlemlerini kendi araştırmaları doğrultusunda gerçekleştirmelidir.
Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.